Yol alan hesaplaması. Kavisli bir yol çizdim buraya. Kavisli bir yolun alanını nasıl bulabiliriz? Alt kenar uzunluğuyla üst kenar uzunluğu toplayıp ikiye böldüğümüzde kavisli yolun gerçek ya da merkez uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Kavisli yolun gerçek ya da merkez uzunluğunu kesik çizgilerle belirtmişim. Kavisli yolun gerçek ya da merkez uzunluğunu yükseklikle çarptığımızda kavisli yolun alanını rahatlıkla bulabiliriz. Alt kenara A dedik, üst kenara B dedik. A artı B bölü 2 çarpı yükseklik şeklinde kavisli yolun alanını bulabiliriz. Buradaki kavisli yolumuzun alanını bulmaya çalışacağım. Alt kenarla üst kenarı toplayıp ikiye böldüğümde kavisli yolun gerçek ya da merkez uzunluğunu bulmuş olacağım. Kesik çizgilerle belirtmişim. Kavisli yolun gerçek ya da merkez uzunluğunu yükseklikle çarptığımda kavisli yolun alanını bulmaya çalışacağım. Alt kenara 20 dedik, üst kenara 28 dedik. 20 artı 28 bölü 2 çarpı yükseklik 12'dir. Çarpı 12. Kavisli yolumuzun alanını 24 çarpı 12 288 birim kare şeklinde buldum. Kavisli yolun alanını 4 farklı bölgeye böldüm. Her bir bölgenin alanını ayrı ayrı hesaplayacağım. Bulduğum bu 4 bölgenin alanını toplayacağım ve kavisli yolun alanıyla aynı olup olmadığına bakacağım. Kavisli yolda kullandığımız alan formülünün doğru ya da yanlış olduğunu ispatlamaya çalışacağım. Birinci bölge yine aynı yöntemle alt kenar uzunluğuyla üst kenar uzunluğu toplayıp ikiye böldüğümüzde birinci bölgenin merkez ya da gerçek uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Birinci bölgenin merkez ya da gerçek uzunluğunu yükseklikle çarptığımızda birinci bölgenin alanını bulabiliriz. Alt kenara 20 dedik, üst kenara 22 dedik. 20 artı 22 bölü 2 çarpı yükseklik 3'tür. Çarpı 3. Birinci bölgenin alanını 21 çarpı 3 63 birim kare şeklinde buluyoruz. İkinci bölgenin alanı yine aynı yöntemle alt kenar uzunluğuyla üst kenar uzunluğu toplayıp ikiye böldüğümüzde ikinci bölgenin gerçek ya da merkez uzunluğunu bulmuş oluyoruz. İkinci bölgenin gerçek ya da merkez uzunluğunu yükseklikle çarptığımızda ikinci bölgenin alanını yine aynı yöntemle buluyoruz. Alt kenara 22 dedik, artı üst kenara 24 dedik. 22 artı 24 bölü 2 çarpı 3. İkinci bölgemizin alanı 23 çarpı 3 69 birim kare edecektir. Üçüncü bölgenin alanı yine aynı yöntemle bulmaya çalışacağım. Alt kenar uzunluğuyla üst kenar uzunluğunu toplayıp ikiye böldüğümüzde üçüncü bölgenin gerçek ya da merkez uzunluğunu bulmuş olacağız. Üçüncü bölgenin gerçek ya da merkez uzunluğunu yükseklikle çarptığımızda üçüncü bölgenin alanını bulabiliriz. Yine alt kenara 24 dedik, artı üst kenara 26, 24 artı 26 bölü 2 çarpı 3. Üçüncü bölgenin alanını 25 çarpı 3 75 birim kare şeklinde buluyoruz.
Dördüncü bölgenin alanını yine aynı yöntemle bulmaya çalışacağım. Alt kenar uzunluğuyla üst kenar uzunluğunu toplayıp ikiye böldüğümüzde dördüncü bölgenin gerçek ya da merkez uzunluğunu bulmuş olacağız. Dördüncü bölgenin gerçek ya da merkez uzunluğunu yükseklikle çarptığımızda dördüncü bölgenin alanını yine aynı yöntemle bulmaya çalışacağım. Alt kenar uzunluğuna 26 dedik. Artı üst kenar uzunluğuna 28 dedik. 26 artı 28 bölü 2 çarpı 3 şeklinde. Dördüncü bölgemizin alanı 27 çarpı 3 81 birim kare edecektir. Bu dört bölgenin alanını ayrı ayrı hesapladık. Bulduğumuz sonucu toplayalım. Birinci bölgenin alanı 63 birim kare, ikinci bölgenin alanı 69 birim kare, üçüncü bölgenin alanı 75 birim kare ve dördüncü bölgenin alanı 81 birim karedir. Dört bölgenin alanını topladığımızda toplam alanın 288 birim kare ettiğini görüyoruz.